Bayanların ağırlıklı olarak şikayet ettikleri kalça, basen ve karın egzersizleriyle dersimize başlıyoruz. Öncelikle ısınma hareketlerimizi yapıyoruz. Her ısınma hareketimiz 10'ar saniye olabilir. Abdominal egzersizleriyle dersimiz devam ediyor. Gördüğünüz her hareketi 10x3 olarak evde deneyebilirsiniz başlangıç seviyesinde. Alt ve üst karın kas gruplarımız şu an devrede. Lateral dediğimiz yan kas gruplarımız da çalışmakta. Nefesinizi her zaman doğru kullanmak zorundasınız. Her zaman burundan nefes alıp ağızdan nefes vermeliyiz. Sağ bacak havada, dirsekler açık bir şekilde. Aşağıda nefesimi alıp yükselirken nefesimi vererek hareketimize 10x3 olarak devam edebilirsiniz. Bacak değiştirip aynı hareketi tekrar nefes alıp yükselirken nefes verirken devam edebilirsiniz. Sol dizimi sağ bacağımın üzerine koyarak bağdaş pozisyonu dediğimiz pozisyonu alıp ters kol ters bacak şeklinde dirseğim dizime temas edebilecek şekilde yükselerek hareketime 10x3 devam edebilirim. Her zaman dirseklerimizin açık olmasına dikkat edelim. Ellerimi kalçamın altına yerleştirerek bacaklarım dik duracak şekilde 90 derecelik açıyla havaya kaldırdık ve sağ bacağımı 10x3 şeklinde aşağı indirip çekiyorum. Böylelikle alt karın kaslarım harekete geçiyor. Tekrar iki bacağımı kaldırdım. Hafif kalçamı kaldırarak alt karnımı iyice sıkıştırıyorum. Kollar geride, al nefes ve ver nefes. Dizlerinizi kendinize doğru çekip omurganızı rahatlatabilirsiniz. Gluteus kickback hareketlerimizle dersimize devam ediyoruz. Kalça ve basen egzersizleri. Bacağım arkada, omurgam dik, kafam karşıya bakacak şekilde bacağımı indirip kaldırıp ve daireler şeklinde 10x3 yaparak bu setleri tamamlayabilirsiniz.
Öne doğru esneyip vücudumuzu rahatlatabiliriz. Bir elimi başımın altına destek şekilde koyarak diğer elimi ağırlık noktası dediğimiz göğüs kafesi ile karın boşluğu arasına yerleştiriniz. Ve üst bacağımı yukarıya paralel şekilde uzatıp çekiyorum. Daha sonra tekrar dairelere geçiyorum. Öne ve geriye olmak üzere. Ve bacağımı öne savurarak arka bacak hamstring kas grubu dediğimiz arka bacak kas gruplarımızı esneterek aynı zamanda kalça egzersizlerine devam etmekteyiz. İki dizimi kendime çektim ve üst bacağımı yukarıya paralel bir şekilde kaldırıp indiriyorum ve aynı harekete dairesel hareketlerle devam ediyorum. Dairesel hareketlerimizi de 10x3 şeklinde yaptıktan sonra dizimi dizime, topuğumu topuğuma değdirerek kalçamın daha hareketli şekilde çalışmasını sağlıyorum. Ve dizlerimi birleştirip topuklarımı havaya kaldırarak kalça hareketlerime devam ediyorum. Back extension dediğimiz ramboid hareketler, yani sırt ve kürek egzersizleri hareketlerimizle dersimize devam ediyoruz. İki kolumu omuz genişliğinde açarak dairesel hareketleri 10x3 şeklinde yapıyorum. Başlangıç seviyesindekiler lütfen her hareketi 10x3 şeklinde devam ettiriniz. Tüm egzersizleri 10x3 yaptıktan sonra vücuttaki laktik asit birikimini engellemek için kaslarımızı esnetiyoruz. Laktik asit vücuttaki yorgunluğa sebep olur. Bu yüzden her egzersizden sonra esneme hareketlerini yapmayı unutmuyoruz.
Zayıflamak, sağlıklı yaşamak ve daha fit bir görünüme sahip olmak istiyorsanız İzmir Bornova Manavkuyu'da bulunan Espilates stüdyomuza sizleri de bekliyoruz. Demo dersler için 0232 486 26 56 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Demo derslerimiz ücretsizdir.